Ve Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Sayın İlker Aycı'yı huzurlarınıza takdim ediyorum.
Şimdi biz Türk Hava Yolları'nı yönetenler, bugün yönetimde olan arkadaşlar ve bizim paydaşlarımız, Ulaştırma Bakanlığımız, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğümüz, Devlet Hava Meydanları İşletmemiz, hep birlikte arkadaşlar görevimiz şudur. Arkadaşlar, bu ülkenin büyümesinde Türk Hava Yolları'nın ve Türk havacılığının, sivil havacılığın önemli bir görevi var. Ve bu görevin ifa edilmesinde Türk Hava Yolları'na düşen önemli görevler var. Bu görevlerin farkında ve bilincindeyiz. Biz yavaşlarsak ekonomimiz yavaşlayabilir. Biz hızlanırsak ekonomimiz hızlanır. Ekonomimiz hızlanırsa biz de hızlanırız. Biz hızlanırsak, biz lokomotif olmaya devam edersek diğer sivil havacılık şirketleri de bizimle beraber birlikte koşarız. Birbirimizin elinden tutarız. Tekelcilik zihniyetiyle değil, birlikte beraber bu ülke için hareket etme zihniyetiyle beraber çalışırız. Rekabet de yaparız, işbirliği de yaparız. Bu ülke için ne gerektiriyorsa. Arkadaşlar, küresel bir operasyon yapan şirket olmak demek, küresel risklerle ve fırsatlarla karşı karşıyayız demek. Bize düşen küresel fırsatları değerlendirmek, küresel riskleri de yönetmek. Bu risklerin üzerimizde herhangi bir negatif tezahürü olmaması için tedbir almak. Riskleri yöneteceğiz, fırsatları değerlendireceğiz. Ama beraber büyüyeceğiz, birlikte büyüyeceğiz ve birlikte çalışacağız. El ele, gönül gönüle ve kol kola. Bugün adı Airbus. Bugün bu uçak Airbus tarafından inşa edilmiş. Ama az sonra bir sürpriz göreceksiniz. Bu uçağın içerisine Türk Hava Yolları'nın ürettiği bazı ürünler girmiş durumda. Yani Türk havacılık ve uzay sanayi artık gelişiyor ve büyüyor. Selam olsun Hazerfen'e, Selam olsun İsmail Cevheri'ye, selam olsun arkadaşlar Nuri Demirağ. Yani yapacak çok işimiz var. Türk Hava Yolları'nı kuranlara da selam olsun. Bugün bu uçağın içerisinde var olan Türk mühendisleri ve işçileri tarafından üretilmiş ürünleri bu uçağın içerisine koyabilme şansını bize tanıyan değerli çalışma arkadaşlarıma da selam olsun. Sayın Bakanımız Binali Yıldırım Bey'e selam olsun ve hükümetimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Başbakanımıza selam olsun. Saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Bu konuda emeği geçen Türk havacılık sanayinin, Türk Hava Yolları'nın ve Türk bayrağının dünyada nice noktalara dikilebilmesi için emek veren herkese selam olsun. Teşekkür ediyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Yeni uçağımız hayırlı olsun. Yeni yılımız hayırlı olsun. Kazasız belasız başarıyla nice rotalara uçalım, nice rotalara gidelim ve gelelim ve nice insanları kavuşturalım. Saygılar sunuyorum.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Başkanlığı Müsteşar Yardımcımız Sayın Orhan Birdal'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Atatürk Havalimanı artık yetersiz kaldığı için hem İstanbul'un hem de Türk havacılığının gelişimine imkan veremez hale gelmiştir. İşte yeni havalimanı ile bu çıkmazı aşacak ve dünyanın en modern, en büyük havalimanı ile hem ülkemize hem de bölge ülkelerine hizmet veren önemli bir hub olacağız. Türk Hava Yolları bunu şimdiden gördüğü için uçak siparişlerini de vermeye devam ediyor. Az önce değerli Yönetim Kurulu Başkanımız açıkladı. Birkaç partide uçak siparişleri verildi. Bunlar peyderpey gelmeye devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda teslim alacağı uçaklarla uçak sayısını 475'e çıkarttığını hedeflediğine dair bir not benim önümde var ama gerek Temel Bey'in gerekse İlker Bey'in söylediği biraz daha hedefi büyütmüşler. 500 uçağın üzerine çıkacaklar. İnşallah 500 değil 300'ü ikiye katlar, 600'e de çıkarız. Türk sivil havacılığı daha da büyür. Sadece İstanbul değil, Türkiye'nin dört bir yanında yeni havalimanları yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Bir kişi bir noktadan hareket ederek en fazla 100 kilometre seyahat ederek bir havalimanına ulaşabilmesini hedef koyduk. Ve bu hedefe ulaşma noktasında çok büyük mesafeler kat ettik. Buna paralel olarak da Türkiye'de ülke içerisinde çapraz uçuşları artırarak insanımızın daha kısa noktalarda seyahat etmesine de imkan sağlayacak tedbirleri de alıyoruz.
Sayın Müsteşar Yardımcımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.